Merhabalar arkadaşlar, herkese selam. Bugün İzmir ve Antalya karşılaştırması yapmaya karar verdim. Ee, Ben Antalyalıyım biliyorsunuz. <coughs> Yani İzmir'de gezmiş biri olarak aradaki farklılıkları sizlere aktarmak istedim. Ee, Yemekle başlayalım. Yani yiyebildiğim kadarını söyleyeyim çünkü çok bütün hepsine gitmedim İzmir'de. Antalya'yı biliyorum bu arada. Um, yani lezzet olarak da fiyat olarak da İzmir fena değil. Ee, ben beğendim. Yani Antalya'mızın da e, çok çeşidi var, yemekleri var. Ama İzmir'in bir tık nüfusundan dolayı da e, bazı yani kendi kültürel durumundan dolayı yemek konusunda İzmir'e destekliyorum. Yani de yemekler lezzetliydi açıkçası. E, ikinci olarak ulaşım konusunda gelirsek, e, yani İzmir'in ulaşımı biraz zor arkadaşlar. Yani öyle çok herkesin sevebileceği bir türden değil. Bana biraz zor geldi açıkçası. Zaten e, altyapı sorunu olan bir şehir. Ben çok beğenmedim. Yani Antalya'nın da belli başlı sorunları olsa da daha hızlı, daha pragmatik olduğunu düşünüyorum Antalya'nın ulaşım konusunda. Ee, yani o yüzden ulaşım konusunda tabii Antalya'yı tercih ediyorum. Antalya diyorum ulaşım konusunda. Konaklamaya gelirsek de yani yani buna şehir düzeni olsun, mimarisi olsun tabii durumu da biraz ekleniyor. Yani binaların yaşı, durumu. Arkadaşlar İzmir'de durum biraz zor açıkçası bu açıdan. Çünkü şehir tam olarak bir, nasıl derler, şey <laughs> yani <clears throat> kendisini yenilememiş bazı konularda. O yüzden tabii Antalya yani konut konusunda biraz ileride görünüyor. Yani bütün herkese hizmeti ulaştırma açısından ileride görünüyor. Evet, altyapıda da çok iyi denemez ama o konut durumundan dolayı Antalya diyorum. Ee, dördüncü olarak da sosyal hayat ve insanlar dersek, Um, açık arkadaşlar, tabii İzmir'in kendi durumu e, Türkiye'nin en eski şehirlerinden bir tanesi olması ve halkının biraz daha kozmopolit olarak yetişmesi sebebiyle tabii e, İzmir sosyal hayat ve insanlıkların gelişimi konusunda bir tık önde görünüyor. Antalya'da son zamanlardaki durumu oldukça gelişmiş. Yani kendi şehrim de Türkiye'nin en iyi şehirlerinden bir tanesi bana göre. Ama sosyal hayat konusunda e, İzmir'in de bir tık gerisinde olmasından dolayı e, İzmir diyorum. Evet. Son olarak da hayat pahalılığı ve e, geçim şartlarını göz önüne alırsak, yani bu da e, sizin hayat kalitenizi belirleyen bir şeydir. Şimdi İzmir'in de çok fazla alternatifi var. E, çünkü eski bir şehir. Lakin <clears throat> buna rağmen e, üretmek konusunda, iş üretmek konusunda nüfusuna göre bana göre çok yeterli değil. Çünkü arkadaşlar ciddi bir nüfus var orada. Lakin tam tersine Antalya'daysa ben Antalya'yı bu konuda önde görüyorum. Gerek imkanlara hızlı ulaşmak, gerekse şehrin e, düzeni olsun. Yani kurumsal bir yapısı var. Yani iş hayatında Antalya'nın. İzmir'in daha böyle bir e, semt, esnaf, daha böyle kollara yayılmış, dağınık bir şehir çünkü. Elbette bazı liman durumlarından dolayı artıları da var. İzmir'in tabii çok ciddi bir ihracatı var. Bunlar yok demiyorum. Lakin bütün her şeyi göz önüne alaraktan bir e, ortaya hani hayat pahalılığı ve hayat kalitesi durumunu çıkardığımızda, yani Türkiye şartlarına nazaran bunu konuşuyoruz. Yani Antalya diyorum. Bu konuda İzmir'in bir tık önünde görüyorum. Yani şu an için beş kriteri karşılaştırdığımızda bana göre Antalya önde. Bu benim görüşüm. Herkese iyi günler diliyorum.